Dostlarım günaydın. Yani günaydın diyeceğim ama saat 2'ye geliyor. Bir önceki videoda Bursa'ya geldim biliyorsunuz ki. Şimdi de kuzenler buluşması yapacağız. Yani kuzenler dediğime bakmayın. Sadece teyze kızları olarak <laughs> Zeynep, ben ve Gamze ablam. En son bir highlightlanalım. Şimdi hazırım. Sadece yine rujumu yapmak kaldı. Ondan önce giyineceğim. Ben biraz çok hazırlandım. Tamamen hazırlandım. Rujumu sürüp çıkmam lazım. Böyle yapacağım bunu. Dostlarım artık hazırız. Çıkıyoruz. Arkadaşlar.
Bence bir şey değil. Ben tam güzel poz verirken.
Sabah açmıştım. <laughs> Ya bu böyle bir şey
Tam güzel
Bak görüyor musun?
değil ya.
poz verirken.
Benimki şu öndekiler, bir koysa arkadaki.
Poz kesiyorlar ya. Videoya poz kesiyorlar.
Fotoğraf çekmeyecek misin? Ha, video mu?
Hayır. Evet.
Çevirsene.
Hiç hoş bir hareket değil.
Reklam. Bence güzeldi.
Güzeldi bu arada. Tiramisu güzeldi.
Ağzının tadı yok.
Zeynep zevksiz olduğu için San Sebastian yedi.
Yani ona da çikolata biraz az geldi.
Bir de şu rengi varmış bak.
Çikolata şu kadar.
Bu çok çirkin. Bence koyu grisini al.
Zeynep seninki o değil ama.
Bu değil bak, benimki şu.
Hayır, başka hırkadan bahsediyor.
Güzel.
Bak benimki bu.
Biz geldik Mudanya'ya bakın. Mudanya'm esiyor.
Bir annesini alayım sana atayım, tadına bunu
Mudanya. Tatlı falan yedik. Türk kahvemizi içtik. Birazdan da kalkacağız inşallah. Şu an biraz kapitalizmin köleleri olarak ikisi alışverişsel bir aktarım yapıyorlar.
Alışveriş.
<laughs> Zeynep o göz kırpış şekli neydi böyle yaptı.
Şey alışveriş deyince
Şeye baktı.
Alışverişi duyunca bünyesel bir
Falcı teyzeye baktı o yüzden. Niye?
aldım başıma belayı.
ne yapacağım yani onu çekip.
Bir de o sesinle lütfen şarkı söylesene.
Yüzüne elleri.
<laughs> Allah belanızı vermesin.
Adamlar şimdi hem bardağı hem tabağı yıkayacak. Reziliz yemin.
Tabağı yıkamayacaklar mıydı? Neyse işte. Kalkarız herhalde birazdan herhalde. Kendisi ablamız olur. Arada bizi aşağılasa da işte abla.
Şey, ablayım yani şu ablayım ama.
Yemin ederim şurada tövbe estağfurullah.
Bakın ama abla. Ben daha ablayım.
Şuna
Zeynep mesela en abla. <laughs> Bak mesela.
<laughs> Zeynep'in oturuşu gördün mü?
Hasta abla.
Aha ışığı çok güzel buranın.
Kimin?
Şaka mı? Arkadaşlar biz kaçarakta yapacağız inşallah. Kendisi şoförümüz olur. <laughs> Zeynep görünmüyorsun. Bu da arkada.
O yine düşünüyor, düşünceleri içinde.
Bakın. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Onu oraya koyunca overthink diyor ve biz de anlamadık neden yapıyor.
Evet, biz anlıyoruz.
Açar mısın sesi? Açtım şarkısı.
Buradan sonrasını çekemiyorum çünkü telif.
Atmadım ya seni.
Arkadaşlar ben yine dükkana geldim. Gerçekten inanılmaz. Artık abim biraz bağırınıyor. Onun sesi çıkabilir.
Anne ben niye arayayım? Ne zaman geleceğinizi söylesene.
Mesela. Dükkanımdayım. Abim var, çekemiyorum. Fotoğraf fobisi var onun da. Bu şekilde buradayım. Dostlarım günaydın. Saat 9.30. Ben yine sabahın köründe ayaktayım. Dükkana gideceğim bugün. Dün akşam dükkanda kapattım en son. Dükkandan sonra biz abimle çıktık. Çay içmeye gittik. Babam aldı bize. Sonra işte eve geldik falan pişman uyumuşum. Ufacık bir kahvaltı hazırlamam lazım kendime. Şöyle kol böreklerimden var. Onlardan alacağım. Bir tane domatesim var. İki tane yumurtam var. Bayağıdır yumurta yemedim. Özledim. Yurttakileri saymıyoruz biliyorsunuz. Çok güzel çıkıyor.
Kahvaltım hazır. Niye bir anda sessiz moda geçtiysem? Bir saat daha 10 bile olmamış. Ona kadar ben bunu hazır yerim. Ve sonra çıkarız gideriz yani artık yeter. Ben gidiyorum kahvaltımı etmeye. Bye. Malzemem var, taşıyacak. Neyse ki durak şurada. Gidiyorum dostlarım. Gidiyorum. Anahtarımı kontrol edeyim de. Dükkanım hazır. 11'de geldim. Saat 12:10 geçiyor. Bir saattir falan dükkanı hazırlıyorum yani. Artık sadece burada müşteri bekleyeceğiz. Arkadaşlar asırlar geçti ve ben kamerayı yine burada açtım. Ben eve geldim, oturdum ettim derken kendime kahve yapmıştım. Sonra ben annemlerle oturdum. Şimdi tekrar kahve içmek istiyorum. Ne yapacağım? Kahve. Soğuk kahve içmiştim. Şimdi sıcak içeceğim. Dostlarım kahvemi yaptım, kahvemi içtim ve saatlerdir mutfaktaki sandalyede oturuyorum. Mutfak gerçekten sarıyor ya. Şimdi uyuyacağım. Sabahtan Ahmet'le buluşmayı düşünüyorum. Ondan sonra da Zeynep'le görüşürüm. Hatta belki yarın teyzemlere giderim, orada kalırım yani bilmiyorum. Bakacağız. Yine buradayım. Yine buradayım, yine buradayım. Yüzümü yıkadım ama göz altlarım çıkmadı. Dün bahsetmiştim galiba. Bugün Ahmet'le buluşacağım. O yüzden hazırlanıyoruz. Ahmet de benim liseden arkadaşım. Ben bayağı hazırım şu an. Atkımı falan takacağım ama önce bir rujumu süreyim. Hazırım. Şimdi Ahmet'e haber verip çıkma vakti. Arkadaşlar yıllar sonra.
Yine ben.
Yıllar mı? Yıllar mı? 1,5 ay falan oldu bu arada. Çok güzel.
Allah çıkmıyor.
Gitti. Ahmet'in telefonunun özelliklerini şey yapıyoruz da. Bakın. Ahmet yeni bir kafe keşfetmiş yine. Burada olmadığımız için kendisi başka arkadaşlar edindi.
Seda Yunan kahvesine gelmediği için milliyetçi biri olarak ben getirdim.
<laughs> Alaka? Ne alaka? Öyle bir şey yok.
Öyle de bir şey yok.
<laughs> Öyle bir şey yok. Asla asla. Ama kahvesi güzeldi.
Tatları da iyi.
Kahvesini beğendik. Tatlıları da güzeldi. Gelin, neresi burası?
Mikel.
Mikel Kafe. Yazarım şuraya.
Şu yeteneklerin o kadar gelişti mi?
Yazıyorum. Güzel güzel, sakin bir yer. Kalabalık değil.
Akşamlar kalabalık olur.
Akşamları kalabalık oluyordur. Bursa FSM'de.
Burası özellikle.
Bilgiler bu kadardı. Gidiyorum.
Tamam Seda, hesap ödemeyeceğiz reklamını yaptıysa.
Gidiyorum. <laughs> <laughs> Bu yalandı. Zaten ön başta aldık. Self servis. Bütün bilgileri vereyim de sonradan geldiğinizde şey yapmayın yani. Neyse ben kaçar yani yeter. Dostlarım selamlar, günaydınlar. Bu videoyu galiba en son Ahmet'le buluştum. Dün değil ondan önceki gün açtım. Benim o günüm zaten karman çormandı. Ahmet'in yanından kalktım. Zeynep'le bir de bizim akrabalardan tanıdıklarımız var. Onlarla buluşacaktım. Onlarla buluştuk. Oradan kalktık. Zeynep'lere gittik hep birlikte. Bütün gece oradaydık. Saat 5'e kadar falan uyumadık. Sabah işte uyandık, kahvaltı falan filan ettik. Ondan sonra da çıktık. Zeynep'lerin dükkana gittik. Zeynep çalışacaktı o gün. Ve erken çıkacaktı diye ben de gittim yanına. Yani birlikte çıkarız falan. 6 gibi falan biz çıktık. Diğer teyzemiz bir yerde çalışıyor bizim Bursa'da. Onun yanına gittik. Sonra beni eve bıraktılar. Dün de hastaydım. Bayağı uyumuşum. Saat şu an 3, 2:30 gibi uyandım. Öyle yani dostlarım. Şimdi gidecek bir şeyler hazırlayacağım. Haberler Ligi böyleydi yani. Bu videonun da bilmiyorum artık. Hani bütün haftayı mı kapatırım? Çünkü bundan sonra çok bir şey yapmayacağım sanırım. Bakacağız. Videoyu eğer devam ettiriyorsam bir şeyler yapıyorum. Ettirmiyorsam bitmiştir. Buradadır. Bu kadardır. Dostlarım selamlar. Sürekli böyle aynı yerden makyaj yaparken açıyorum ama bu sefer neden açtığımı söyleyeceğim. Çünkü EHLİYETİMİ almaya gideceğiz. Yani şöyle randevum var nüfus müdürlüğünde ehliyet için. Ona gideceğiz. Ondan önce de fotoğraf çekilmeye gitmem gerekiyor. Yani bunların hepsini çekmek istiyorum aslında. Bir şey düşünüyorum. Saçımı acaba şöyle toplasam mı? Çünkü saçımı şöyle yaptıracaklar. Şimdi hiç güzel durmuyor. Bilmiyorum, ona bakacağız. Bir makyajımı yapayım da. Bu sefer makyajımı çekmeyeceğim. Makyajımı yapıp geleceğim hemen. Arkadaşlar sadece kapatıcı sürdüm ve rimel sürdüm. Şimdi hemen gidip fotoğrafı çektirmek istiyorum. Çünkü babamın ne zaman geleceği belli değil ve geldiğinde birkaç işimiz daha var. Fotoğrafı çektirip döneceğiz. Sonra kahvaltı edeceğiz. Saçımı ne yapacağımı hala karar vermedim. Böyle mi yapsam? Çünkü öbür türlü çok böyle böyle duracak. Bilmiyorum. Galiba böyle yapacağım ya. Yani şunu düzgün bir şekilde yapacağım ve öyle gideceğim. Önce giyineyim. Dostlarım, ben sizi de dahil etmek istiyorum diye fotoğraf çekilirken kamerayı açmayı unuttum. Neyse, konumuz bu değil. Fotoğrafımı çekildim ve geldim. Saçım bozulmuş. Fotoğrafımı çekildim ve beğendim. Gitmeden önce burada kendi kendimi çektim ama hiç beğenmemiştim. Çok şükür beğendim. Biraz şaşı çıkmışım. Bende ufacık bir şaşılık var çünkü. O yüzden şu gözümü kapatıyorum. Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa bir fotoğrafımda, yani bir vesikalık biyometrik artık şu şekil fotoğrafımda kendime bu kadar benzediğimi gördüm. Benim fotoğraflarımı görseniz şok içinde kalırsınız. Yani ya da bilmiyorum, insanlar beni öyle mi görüyor? Ben hiç benzetmiyorum çünkü. Ben BİM'e girdim ve BİM'de böyle bir kalem gördüm. Ya şimdi mesela bu kalemleri keşke tükenmez kalem olarak üretseler. Ama uçlu kalem olarak üretiyorlar ve benim sanırım 4. uçlu kalemim oldu. <laughs> Kullanıyorum. Yalan değil. Gerçekten kullanıyorum. Yani bana inanın, kullanıyorum. Ve marketten. Ya bu biskolataya hayırdır yani. Değişik değişik şeyler çıkartıyor. Hoşuma gitti. Orman meyveli olan her şeyi çok severim. Bunu da yiyeceğiz.
İnanılmaz kokuyor. İnanılmaz iyi kokuyor. Bir tanesi kırılmış, onu yiyeceğim. İçi bildiğimiz çikolata gibi duruyor. Ama yine inanılmaz kokuyor. Çok iyi. Neyse. Ama size bize bir içerik oldu. Babamı bir aramam lazım. Ne zaman gelecek diye. Randevumuz 4'te. Ama işte öncesinde mi sonrasında mı yapacağımızı bilmediğim bir bavulumu tamire verme işimiz var. Bugün cuma. Çok geçe bıraktık sağ olsun babam. Biliyorum bu videoyu izliyorsun. Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Her şeyi şöyle sona bırakma. Yeter. Beni izliyorlardı da geçen gün içeride. <laughs> Gidiyorum, kendime kahvaltı hazırlayacağım. Dün ben kurabiye yaptım, tamam mı? Aslında yapmak istediğim kurabiye bu, böyle içi daha ıslak ıslak kalanlar var ya. Ondan yaptım. Bir kızın tarifini gördüm ama kızın kurabiye de inanılmaz güzel olmuş. Sonra dedim ki ben de bunu yapacağım dedim. Abimi yolladım, malzeme aldım. Tamam, esmer şeker falan yoktu bizim evde. Yaptım. Çok güzel, inanılmaz güzel gözüküyordu bu arada. Pişerken de çok güzel gözüküyordu. Sonra kızın söylediği ayarda söylediği kadar pişirdim. Ama bizim fırının ayarı böyle biraz değişik. Yani biz onu geldiğinden beri çözemedik. Senelerdir bizimle. Ben kendi kafama göre ayarlıyorum onu. Dedim ki bu sefer dedim kızın verdiği ayara göre yapayım dedim. Onun ayarına çok güvendiğim için alakasız. Kontrol de etmedim. Yani bunu aslında o ayarda daha kısa süre pişirseydim istediğim şekilde olacaktı. Süre benim fırınımın sıcaklığına göre fazla geldi. Yani kötü değil bu arada. Tadı hala çok bence okey. Çünkü çok fazla çikolata var içinde. Yani kötü olma ihtimali olan bir şey değil. Ama istediğim gibi olmadı. O yüzden evde hala esmer şeker var. Bir dahaki Bursa'ya gelişimde bu kurabiyeyi tekrar deneyeceğim. Bu kurabiye olana kadar ben bu kurabiyeyi deneyeceğim. Yenilmeyecek kadar kötü olsaydı deneyemezdim. Ben bir kere öyle bir tatlı yaptım. Çok kötü oldu. Tamamen çöpe döktüm. Bir daha asla yapmadım.
Yazıyor mu orada cevizin adı?
Sedanur akıllı yazıyor. Sen hiç bakmadığın için ben bir daha girdim.
Sen bak bunun 30 liraymış, neler varmış bunlar.
Nefret ediyorum. Ama markete gitmekten nefret ediyorum. Ya var, daha onlar bitmedi.
Olmuş.
Onlar duruyor.
Onlar olmuş, onlar olmamış.
Bilmiyorum. Abim yer kesin.
Sen yemiyorsun. Al.
Dostlarım, babamla gittik nüfus müdürlüğüne. Ehliyetlerimizi falan hallettik şimdi. Çıktık market market geziyoruz. Annemin isteklerini almak için. Buradan eve gideceğim. Oradan çıkıp Gamze ablam ve Zeynep'le buluşacağım. Bir anda insan zannettim. Bir anda. Dostlarım, babamla 500 tane falan market gezdik. Çıldırdım yani, çıldırdım. Benim valizim kırılmıştı. Yani tekerleği falan kırılmıştı. Onu yaptırmaya gittik. Ondan sonra adam dedi ki bize 600 lira gibi bir fiyat çıkardı. Ondan sonra babam dedi ki 600 lira ona vereceğimize dedi sıfır alırız dedi. Sonra gittik valizi aldık bir de. Gösteririm onu eve gelince, <laughs> pembe bir valiz aldım. Babam dedi ki pembe alma dedim. Pembe almak istiyorum. Yavaşında pembe. Ama ben de koyarız. Sonra eve geldik geri. Yemek falan yedim. Şimdi saat 7. Geri çıktım.
Bekliyorum. Arkadaşlar ben bizimkilerin yanına gidince açmayı unuttum. Çünkü inanılmaz derin bir sohbetin içine girdik ve yemin ederim aklıma gelmedi. Gerçekten telefonu zaten sadece oturduğumuzda 5 dakika falan bir şey göstermek için aldım elime. Sonra telefona asla dokunmadım. Annem falan aradı, sadece onu açtım. Saat 8 gibi falan buluştuk. Saat 12'ye kadar oturduk. Beni 12'de Gamze ablam eve bıraktı. Saatlerce konuştuk. Yani sadece sohbet ettik. Tatlı yedik, kahve içtik ve sadece kendi hayatlarımız hakkında sohbet ettik yani. Aşırı iyi geldi. Şimdi size bugünkü alışverişlerimi göstereceğim. Hazır mısınız? Önce sizi bir yere sabitlemem gerek. Çok büyük bir valiz. Rengi inanılmaz güzel bakın. Bayağı açık bir pembe. Bunu aldım. Mecburen 1100 liraya almıştım. Sonra alakasız ketçap mayonez. Buradan İzmir'e ketçap mayonez götürüyor. Bir şeyleri aile evinden götürmek o kadar keyifli bir şey ki. Sonra yine şampuan ve duş jeli. Şampuanım erkek şampuan arkadaşlar. Ama saçıma çok iyi geliyor. Kulak çöpüm yoktu. Kulak çöpü aldım. Kaju. Benim bu hayattaki en çok sevdiğim şeylerden biri. Evde varmış. Annem o yüzden direkt bir paketi bana havale etti. Başka aldığım bir şey yok. Odamın dağınıklığını görseniz o kadar sinir bozucu gözüküyor ki çünkü ben bile şu an kendimden nefret ediyorum. Dostlarım odamın ışığı çok kötü olduğu için tripodun ışığıyla. Bu da böyle çok direkt vuruyor. Gözüm ağrıdı. Ben o videoyu kapatmamışım. O yüzden o videoyu hemen bitiriyoruz şu an burada. Çünkü valiz hazırlayacağım ve İzmir'e gidiyoruz. O yüzden bunu bitiriyoruz hemen. Şimdi size kocaman öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videoya bekliyorum.